Galiba obsidian kapatacak. Oh no. Evet tamamdır, çok iyi. Şöyle bir yaptık. Böyle bir yaptık. Kankacığım şöyle bir yapalım isterseniz. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Tamamdır. Düşmeniz gerekiyor. Düştünüz mü? Düştünüz. Çok da iyi oldu. Ondan sonra hemen şuraya iki tane golem. Tamam mı? İki tane golemin ardından şunu şöyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra geliyoruz hemen. Onlar sizin dikkatinizi dağıttı. Onlar sizin dikkatinizi dağıttı. Golemlerimle uğraşıyorsunuz. Golemlerim sizi kesti. Sonra burada bir tane kule vardı. Şuraya da bir tane kule bırakalım değil mi? Şuraya da bir tane kule bırakalım. Sizin dikkatiniz iyice dağılsın. Değil mi? Bakın kulelerle dikkatinizi dağıttım. Ondan sonra <laughs> bana ne dedi? 150 yıldızmış. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bed Wars'lardayız kardeşim. Bu aralar fazla fazla Egg Wars getirdik kanala. Birazcık da Bed Wars getirelim dedik. Ondan sonra geldik Hypixel'e ve şimdi zor bir haritadayız. Erşen, bu haritanın zor olduğunu nereden biliyorsun? Abicim bu haritada sağlam oynayanlar olur. Gerçi sunucuda birçok kişi sağlam oynuyor. <laughs> Fazla fazla blok aldık. Hadi gidelim şimdi yukarı doğru. Bayağı bir yükselelim derken 64 artı 32 tane bloğu gerçekten şu an çöp kutusunun içerisine attım. Evet, mükemmel. Niye böyle oldu anlamadım. Neden böyle oldu arkadaşlar, hiçbir şey anladınız mı şu anda? Neyse hadi bakalım şöyle bir yapalım. Şöyle bir yaptık abi. Ne yaptınız? Yukarı mı çıktınız? Yukarı çıkın, oradan aşağı inin de bari. Siz de bir kapışalım ya. Oradan bir aşağı inin de şöyle bir kapışalım ya. Tamamdır, şöyle güzel oldu. Hadi gidiyoruz şimdi yukarıya doğru arkadaşlar. Bu sefer düşmem ya. Normalde benim düşmem çok normal bir şey değil. Yani ben düşmem bilirsiniz. <laughs> Bunu kendimi öveyim diye söylemiş bir şey değil yani. Ben gerçekten düşmem yani. Şöyle hiç düştüğümü nereden gördünüz siz benim arkadaşlar? Yani öyle kolay kolay düşen bir adam değilim. Ya yalan yok arkadaşlar, şimdi iyi build yapıyorum yani. İyi bridge yapıyorum. Düşmemem lazımdı. Nasıl düştüm ben de anlamadım. <laughs> Olur öyle ya. Benim düşmem kurallara aykırı yahu demiştim. Hatırlar mısınız? Videoda kaç sene önce? 4-5 sene önce falan vardır. <laughs> Hadi gidelim şimdi şuradan. Komşumuza gideyim mi ben? Base'den base'e mi gitsem? Mid'e de giderim ya. Buranın mid'i güzel zaten. Hemen böyle alabiliyorsun. Emerald'ı falan böyle bir dip dibe zaten Emerald'lar. Ne oldu orası şimdi? He. Geliriz ya, sonra uğrarız. Tamam, sorun değil. <laughs> Sonra uğrarım ben ya. Sonra gene gelirim. Buraya mı geliyor? Ha, buraya geliyor da. Dur ateş topu atmayayım şimdi. O bir gelsin. Ateş topumuz kalsın şimdi envanterimizde. Ben bir ne yapayım? Bunu böyle yapayım. Bunu böyle yapayım. Bir tanesini buraya böyle bir saklayalım. Tamam mı? Sonra bunu böyle yapalım. Sonra bunu böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Sonra getirelim şunu da şöyle. Bir tane altı elmamızı yiyelim. Ondan sonra o da yesin. Biz şuna şöyle yapalım. Ondan sonra gelelim böyle yapalım. Rakibimiz hiç geri tepmesin. Lag diyor.
Kankicim bende bir şey yok. Ben geri tepiyorum. Siz kendinize bakın. Aşağıdan öyle lag yazacağına kendinize de bakacaksınız yani ilk başta. Bir bakın bakayım ben geri tepiyor muyum tepmiyor muyum diye kendinize bir sormalısınız. Ben geri tepiyorum. <laughs> Ben hatta fazla fazla geri tepiyorum yani. Şu an 150 pingim var benim bu sunucuda. Merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Kankacığım hadi bir, hadi bir, hadi bir, hadi bir. Bir canım kalmış zaten. Hadi be. Bu ne ya böyle? Hadi abi şuraları bir alalım. 12 tane alsak iyi olacak ya. 12 tane alabilir miyiz? Alabiliriz belki ya. Dur bakayım bir. Alabiliriz belki, dur bakayım. Alabiliriz belki, dur bakayım dedikten sonra rakibin bana doğru geliş şekli. Beni görmedi, kaç. Beni görmedi, kaç. Daha doğrusu ben mi çalım attım acaba? Bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Setimi, pearl'ümü, iksirimi alayım. Sonra rakibime doğru gideyim. Ondan sonra set, pearl, iksir, altın elma. Şurada bir tane daha bundan olacaktı. Ondan sonra buradan da bir kılıcımızı bir upgrade diyelim. Çok güzel oldu. Şimdi baya baya harika oldu. Bir tane de bundan yapalım. Şundan da yapalım. Altın elmamızı yiyeceğiz mi? Yiyelim. Belki gelir diye rakip bize. Hı hı. Tabii ki de. Tabii ki de görürsem söylerim. Görürsem söylerim. Görürsem söylerim. Tamamdır. Şöyle yapalım. Güzel oldu. Oley be. Kardeşim. Şimdi aşağıda ne yazacak acaba? Gene mi lag yazacak acaba? Bilmiyorum ki. Gerçekten onlarda bir problem var. Gerçekten şu an rakiplerimizde bir problem var arkadaşlar. Yani geri tepmiyorlar. Hadi bakalım şimdi hemen gelelim. Şurayı bir kıralım. Sonra bir koruma 2 yapalım kendimizi. Rakip oyundan çıkmış zaten. Rakip oyundan çıkmış arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Geldi geldi kestik. Geldi geldi kestik. Geldi geldi kestik kardeşim. Şimdi ne oldu? Kırmızıda. Kırmızıya gitmemiz lazım. Ondan sonra kime gitmemiz gerekiyor? Ben hangi rengim? Ben turkuazım, bir de yeşil var. Obo. Hadi bakalım şimdi. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8 2 tane canlı yayınımız var. Canlı yayınlarına mutlaka gelin. Bekliyoruz. Çünkü çok eğlenceli oluyor canlı yayınlar. Bekleriz hepinizi kardeşlerim. Bir de bir keskinlik basarız şimdi biz buradan giderken, değil mi? Basabilir miyiz keskinliği? O kadar yeter mi? Umarım yeter. Dur bakalım. Onu şimdi zaman gösterecek. Bu ne? Bir tane varmış. Buradan 4 tane daha alırsam 5 olur. Bir tane daha alırız. Aa, 3 tane varmış burada zaten. Neden? Uzun zamandır alınmamış bir Diamond'da 4 tane değil 3 tane olması garip. Neyse hadi bakalım, let's go. Bir gidiyoruz. Bir gidiyoruz arkadaşlar. Bir gidiyoruz. Gidiyoruz. Kırmızı base'de mi bilmiyoruz. Kırmızı. Kırmızı merkeze gitmiş ya. Düştü mü? Aa evet. Merhaba merhaba. Hoş geldiniz. Bak buradayım, gördünüz mü? Kırmızı. Aa, siz merkeze gelmiştiniz. Tamam tamam. Biz sizle kapışmıştık merkezde. Yanlış hatırlamıyorsam.
İlk baştaydı galiba. Evet sanırım ilk başta kapışmıştık sizlerle. Bir golem. Bir golem daha alayım ben. İki golem olsun. İki golemle gideriz ya şimdi rakibe. İki golem. Mis gibi tertemiz. Şimdi rakibe neden iki golemle gidiyorsun Erşen abi? 8 kilo almışım. 3 tane de bed kırmışım. 4. bedimi kırmaya gidiyorum şimdi. Map zaten 8 kişiydi arkadaşlar. <laughs> Yani merkezi toplayıp bu kadar fazla bed kırmak güzeldi. İyi bir video oluyor şu ana kadar. Umarım güzel bir video olur. Şu ana kadar iyi bir video oluyor. Rakipler tabii ki de ya lag var sekmiyorsun falan diyor. Ben geri sepiyorum sen sekmiyorsun diyeceğim onlara. <gasps> Düşüyordum. Evet galiba merkezden çok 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 fazla malzeme aldı bu arkadaşımız. <laughs> Nereden anladın? Oradan dönüyordu. Oradan dönüyordu. Bir obsidian kapatır mı ya bu? Obsidian kapatır mı? Ne diyorsunuz? Obsidian kapatırsa gerçekten oyunu uzatır ya. Obsidian kapatırsa oyunu uzatır. Galiba kapatacak. Galiba kapatacak. Galiba kapatacak. Galiba kapatacak. Galiba kapatacak. Galiba obsidian kapatacak. Galiba obsidian kapatacak. Oh no. Tamamdır. Tamamdır o zaman. Madem obsidian kapatıp oyunu uzattın sen. Ben de o zaman ne yapayım biliyor musun? Ben de o zaman şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Map'i ben bir turlayayım, tamam mı? Koruma 3 yapayım. Kazmamı fullleyeyim. TNT sen git şuradan. Tamamdır. Kazmayı fulle. Kazmamızı bir fullleyeceğiz arkadaşlar. Kazmayı fullleyeceğiz. Ondan sonra baltayı fulllemeye gerek yok. Balta normal bir şekilde kalabilir. Ondan sonra rakibe şöyle değişik bir taktikle gideceğim. Bed Wars'ta obsidian kapatan rakibe uzun yıllardır, belki de aylardır, yıllardır kullanmadığım bir taktiği kullanacağım. Biliyorsunuz şurada güzel bir item var. Bundan 3 tane alacağım. Etrafı böyle pıtı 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 kapatacak orası. Ben de ondan sonra o rakibin görüş açısını kapattıktan sonra onu alacağım. Ateş topları şimdi ikinci plana kaldırılabilir. Erşen abi sen bu taktikleri <laughs> yapıyorsun, rakipler çaresiz kalıyor. Sonra oyundan çıkıyorlar. Aa, gene merkeze gidiyor. Siz gidin merkeze, ben birazdan geleceğim sizin base'e. Evet. Evet, bir koruma 3 yapacağım. Muhtemelen o koruma 1 veya 2'dir. Benim koruma 3'üm Diamond set olacak. Şimdi golemler artı kuleler artı bizim zaten hız iksirimiz var. Diamond set koruma 300. Ondan sonra rakibin obsidiyenini değişik bir taktikle almaya çalışacağım. Düştüm. He, tamamdır. Sen şimdi elmas set için bir merkeze gittin galiba. Olur öyle, olur öyle, olur öyle, olur öyle.
Biz TNT'lerimizi kaldırmıştık zaten. Ateş toplarımızı da şuraya alırız. Birkaç kat daha mı kapatacaksın yoksa obsidiyenle? <laughs> Yapma yapma, onu öyle yapma. Evet tamamdır, çok iyi. Şöyle bir yaptık. Böyle bir yaptık. Kankacığım şöyle bir yapalım isterseniz. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Tamamdır. Düşmeniz gerekiyor. Düştünüz mü? Düştünüz. Çok da iyi oldu. Ondan sonra hemen şuraya iki tane golem. Tamam mı? İki tane golemin ardından şunu şöyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra geliyoruz hemen. Onlar sizin dikkatinizi dağıttı. Onlar sizin dikkatinizi dağıttı. Golemlerimle uğraşıyorsunuz. Golemlerim sizi kesti. Sonra burada bir tane kule vardı. Şuraya da bir tane kule bırakalım. Değil mi? Şuraya da bir tane kule bırakalım. Sizin dikkatiniz iyice dağılsın. Değil mi? Bakın kulelerle dikkatinizi dağıttım. Ondan sonra <laughs> bana ne dedi? 150 yıldızmış. Merhabalar. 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 Ya yapacak bir şey yok. Çok iyiyim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok abicim. Obsidian kapattın. Ben de yıllardır kullanmadığım bir taktik kullanmak zorunda kaldım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Canlı yayınlara mutlaka gelin. Görüşürüz.